Atalarımızın çok güzel bir sözü var. Hakikat taşlarda uyur, bitkilerde can bulur demişler. Biz de bugün bu bitkilerin büyülü dünyasında isteklerimizi, niyetlerimizi kendi sardığımız tütsünün dumanına fısıldayarak ait olduğu yere, gökyüzüne ulaşmasını sağlayacağız. Eskiden akçamlar o kadar uzunmuş ki ve diğer otlar, diğer ağaçlar sararırken, yaprak dökerken onlar hiçbir şekilde yaprak dökmüyormuş. İnanca göre onlar da demişler ki kendi inandıkları tanrıları var, Ülgen. Ülgen akçamın üstünde yaşıyor. Bizim Ülgen'e sürekli bir hediye götürmemiz gerekiyor. Artık karanlıklar kısalsın, gündüzler uzasın. Çünkü karanlıkla aydınlığın iyi ve kötü gibi bir kavramı var. Bizim gibi dört mevsimi değil, aslında yaz ve kış kavramını benimsemiş eski atalarımız. Nazar tütsümüzü sararken adaçayından tabanımızı oluşturacağız. Üzerine üzerlik otumuzu, buhurumuzu ekleyeceğiz. Mevlana'nın da bir sözü vardır. Der ki gelsin üzerlik, gitsin nazarlık.